Dünyanın en büyük gayrimenkul fuarı olarak değerlendiren Fransa'nın Cannes şehrinde gerçekleşen MIPIM Gayrimenkul Fuarı'ndayız. İstanbul standındayız. Yanımızda Ticaret Odası Başkanı İbrahim Çağlar var. Evet İbrahim Bey, geçtiğimiz yıl ikincisi, ilki gerçekleşti. Bu yıl ikincisi İstanbul çadırını e, burada sergiliyoruz.
Evet.
E, geçen yıldan bu yana ne gibi artılar yaşadık?
Şimdi İstanbul Ticaret Odası olarak geçen, biz daha önceki yıllarda da katıldık ama bu çapta ilk defa geçen sene katıldık. üç yüz metrekarelik bir çadırdaydık. Yine doksan altı metrekarelik bu maketimiz oradaydı. Dünyada ilk defa bir e, video mapping teknolojisiyle biz bu maketimizi geçen sene e, sergiledik ve geçen sene buranın yıldızı olmuştu. E, tabii çok büyük ilgi oldu. Onda geçtiğimiz yıldan bugüne kadar da hakikaten e, İstanbul'un tanıtımı noktasında bayağı bir aktif rol aldığımız için yatırımlarda beş buçuk milyar dolarlık da yatırım çektik geçen sene biliyorsunuz. Geçtiğimiz yıl İstanbul'a. Bu yıl tabii talep çok fazla oldu. yedi yüz metrekare bir çadır tuttuk. Çadırımız iki mega metropolün ortasında. Bir tarafımızda Londra var, bir tarafımızda Paris var. Yani İstanbul dünyanın en büyük metropollerinden bir tanesi, hak ettiği yerde bugün. Ee, fuarın en prestijli yerinde. Yine maketimiz burada. Maketimizle birlikte işte İstanbul'un mega projelerini, yani şirket projelerinden ziyade mega projelerini biz burada sunuyoruz. Ee, şirketlerimiz yine e, fuar alanının içerisinde e, sunumlarını yapıyorlar. Şimdi yeni havaalanını koyduk buraya. Onun maketini koyduk ve o projeyi anlatıyoruz. Avrasya Tüneli'ni koyduk. Biliyorsunuz e, fuar alanını yedi yüz bin metrekareye çıkartıyoruz. Şimdi o fuar alanını burada anlatıyoruz, gösteriyoruz. Zira yine Avrupa'nın en büyük teknoparkını inşa ediyoruz. O Avrupa'nın en büyük teknoparkını yine burada anlatıyoruz. Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı biliyorsunuz TOKİ'nin kuruluşu. Onlar finans merkezini burada anlatıyorlar ki finans merkezini çok önemsiyoruz. Çünkü finans merkezi e, istiyoruz ki Orta Doğu'nun bir finans merkezi olsun açıkçası. Yani amacımız burada bu. Onun için finans merkezini Emlak G O tanıtıyor. E bu gördüğünüz alanlarda ikili görüşmeler şirketlerimiz, yani standın içindeki firmalarımız da burada yine ikili görüşmeler yapıyorlar. E, projelerini anlatıyorlar, projelerini tanıtıyorlar. Bir de gün içerisinde tabii çok yatırımcı geldi, çok yabancı yatırımcı geldi. Birçoğu İstanbul'u biliyor. E, bilmeyenlere İstanbul'u anlattık. Bilenlere İstanbul'daki proje, yeni projeleri anlattık. Çünkü önümüzdeki on yılda dünyada en çok yatırım yapılacak şehir İstanbul. E, güzel bir e, yerdeyiz açıkçası. İlgi de duyuluyor İstanbul'a. Çünkü büyük bir sekiz bin beş yüz yıllık tarihi olan bir şehir. Tarihiyle, kültürüyle, sanatıyla her noktada herkese de hitap, hitap edebilen bir şehir. Onun için bu sene iyiyiz. İddialı girdik ve güzel gidiyor.
Peki bu yıl belediyelerin de yoğun ilgisi olduğunu görüyoruz. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Belediyeler, evet, şehirler var.
İstanbul'dan Beyoğlu Belediye'miz var. Beyoğlu'nu anlatıyor. Ok Meydanı projesini anlatıyor. Balıkesir, Konya, Ordu, Kocaeli, bu il, e, Hatay, bu illerimiz var. O iller tüm belediyeleri, odaları hep birlikte gelmişler. İllerini tanıtıyorlar. İllerindeki projeleri tanıtıyorlar. Tabii çok önemli bunlar. Yani burada isteriz ki biz seksen bir ilimiz gelsin, tanıtılsın. Ee, ama günden güne bu artıyor tabii.
Artacak.
Evet.
Peki e, diğer gayrimenkul şirketlerine e, buradan e, söylemek istedikleriniz var mı? Projelerin yurt dışında, uluslararası pazarda tanıtımına e, anlamında bu fuarın etkisi olarak baktığınızda.
Şimdi tabii burası bir yatırımcı, yatırımcıların ilgi duyduğu bir fuar. Bir de City Escape fuarı var biliyorsunuz. Orada da gayrimenkul satışı ağırlıkta. Burada daha ziyade projelerinize bir yatırımcı arıyorsanız, yine bir yatırımcıyla e, gerek Türkiye'de olsun gerek İstanbul'da olsun veya bir üçüncü ülkede müşterek yatırım planlayıp düşünüyorsanız, evet buralara gelip buralarda çalışmanız gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.